Evet arkadaşlar, yeni bir videodan hepinize selamlar olsun. Bugün günlerden salı, salı gün bizim sefer günümüzdü. İlk videoyu izleyenler bilir, izlemeyenler bilmesi amacıyla onu tekrardan açıklayalım. Haftada bir sefer yola gidiyorum. Şu anda ama değişiklik gösterebilir ilerleyen zamanlarda. Scania ile yola gidecektik. Ali Yasin dünleyin Scania ile yola gittiği için haliyle bugün Konya'da MAN olmuş oluyor. Şu anda MAN'ın içerisindeyiz. Şöyle servisleri arkadaşlar kapaklarını açmış. Şu şekilde MAN yoldan geldi. Aracı boşaltıyorlar. Yani gidecek bölge bölge ayrılıyor. Konya Selçuklu, Karatay gibisinden ya da bu Selçuklu ya da bu Karatay dağıtıyor. Orada arkadaşlar işte. Kafada da BİM'in yükü varmış. Büyük ihtimal ona ben giderim boşaltmaya. Organize orası. Bu şekilde arkadaşlar römorklu. MAN işte dedim ya, Scania'ya göre daha uzun. Şu arası epey açık bunun. Bilmiyorum yani, ben bu tarz araçta çalışmadım. Ben ilk defa gidiyorum buradan. Normalde ben tırla gidiyordum. Evet arkadaşlar, bu da bizim ambarın bir aracı. 120 14 8 teker bir araç. Kırıkkale'den gelmişti Mustafa abi. Dinamasında bir problem var. Marşa basmadı. Burada direkledik, anahtarla çalıştırdık. Çalıştırdıktan sonra da bir video açtım. Arkadaşlar şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Merak edenler vardı. Bu işe nasıl başladığımla alakalı ve bu mesleği neden tercih ettiğimle alakalı sizlere ufaktan bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar bu mesleğe ben 2013-2014 yıllarında başladım. Ve bu meslekte çalışmaktan kendimle gurur duyuyorum. Ben bu mesleği severek yapıyorum. Bu mesleğe nasıl başladık? Bu mesleğe dayımın yanında başladık arkadaşlar. O Axor tanıtım videosunda gördüyseniz o araçla değil de ondan önce bir 2007 model Axor'umuz vardı. Onunla beraber başladık. Belirli bir süre dayımın yanında giderek öğrendim. Ufak tefek Konya'nın içinde yük toplarken öne alarak, geri alarak, yanaştırarak öğrendim. Sonra yola çıktığımız zaman dayımdan işte ufak tefek aracı alarak düz yollarda sürerek bu şekilde öğrendik. Hem sağ koltukta görerek işte nasıl sürüyor, dayımın sürüşlerine dikkat ederek, onun yanaşmalarına bakarak sağımı solumu hani nerede ne yapmam gerektiğini bilerekten bugünlere geldik. Ehliyetimi zaten 21 yaşına düşürdükleri için 21 yaşında aldım. 2 yıllık bir ehliyetim var.
Şu anda dış firmada, yani kendi aracımızda değil, dış firmada çalışıyoruz. Ehliyetimiz olduğu için hiçbir problem yok. Fakat şöyle bir soru işareti doğmuyor. Ben şu anda tanıdığın yanında çalışıyorum. Yani dış firma derken yine tanıdık arkadaşımın yanında çalışıyorum. Öyle söyleyeyim. Şu anda 23 yaşında bir firmaya gitsem benden büyük bir ihtimalle referans isteyecek. Yani diyecek ki bana bir referans getir. Çalıştığın yerle alakalı. Çünkü sıfırdan bir tır şoförü zor olur. Neden zor olur? Arkadaşlar kolay bir araç değil. 12 tane lastiği var. Arabanın kendisi 15 ton geliyor. Üstüne 26-25 ton da attığınız zaman yani bu araba 42 tonla kantardan geçiyor. Size öyle söyleyeyim. Ben tır şoförü olduğum için tırdan örnek veriyorum. Diyelim ki KONYA firmasında bir yerde çalışmaya başladık. KONYA firması bizi İstanbul Tuzla gibi bir yere gönderdi. İstanbul Tuzla'yı zaten bilen bilir ya da Kartal. Böyle yerler dar bir yer. Yani dar kesimlere gönderdi. Arkanızda 13 metre 60 santim boyunda bir dorse var. Bununla dar yere girmek şoförlük isteyen bir meziyet. Ha siz diyeceksiniz ki bizim ne babada ne dayıda ne amcada senin gibi imkanımız olmadığı için biz hiçbir şey öğrenemedik. Arkadaşlar kendiliğinizden yani bir taksi sürmeye benzemiyor bu. Ağır bir vasıta olduğu için haliyle bir sorumluluk isteyen bir araç. Tır dediğimiz araç. Kendiliğimizden öğrenme imkanımız çok az. Yani tanıdık vesilesiyle illaki bir yerlere girebilirsiniz. Ama elinizde imkanınız varsa eş, dost, arkadaş vesaire vesaire ehliyetinizi alıp onların yanında ufak tefek öğrenip sonra bu işe girmenizi tavsiye ederim. Sıfırdan bir yere girip çalışmanızı önermiyorum. Hem kendi hak ve hukuklarınız yönünden hem de adamların size emanet edeceği şu anda milyonluk araçları açısından konuşuyorum. Yani tavsiye üzerine bu şekilde size açıklık getiriyorum. Ben dediğim gibi işte 2013 13'te falan, yani 2012'de ben normalde kaynak işi yapıyordum. Demir doğramada çalışıyordum. 2013 gibi falan başladım. İnmedim. İnemiyorum zaten. Evlilik yaptım. Evlilikte de zor olmuyor. Yani çoğunun soru işaretlerinden birisi evlendiğimiz zaman nasıl bir değişiklik gösterebilir? Eşinize bağlı arkadaşlar. Eşiniz sizin hayallerinizin arkasında, o da sizin gibi duruyorsa hiç problem olacağını düşünmüyorum. Yani bir nevi bu meslek askerlik gibi bir şey. Öyle söyleyeyim. İşinizi severek yaparsanız gerçekten çok zevk alırsınız. Parayı da hakkıyla ve helaliyle kazanırsınız. Öyle söyleyeyim. Ben işimden tekrar söylüyorum, memnunum. İşimi severek yapıyorum. Bu 98 model bir MAN bile olsa, 2020 model bir Mercedes bile olsa ben yine işimi yapıyorum. Yani işimi yapıyorumla arabamı sürüyorum arasındaki farkı size böyle anlatayım. 98 model bir MAN, 2002 model full körüklü bir Scania. Öyle düşünelim. Yani şu anda o arabada da olabilirdik, bu arabada da olabiliriz. Sonuçta bizim aracımız değil. Yani bunu bir kabullenmemiz gerekiyor. Şimdi düşünce zayıflığı veyahut da düşünce özgürlüğü herkesin hür iradesidir.
Ben kimsenin özgür iradesine karışamam ve bu videoda da sizlere kendi özgür iradenizle, yani yapmanız gereken işlerde elinizi kalbinize koyarak düşünün arkadaşlar. Şimdi adam diyor ki benim 2020 model arabam var, ben 4,5 milyar maaş veririm. Benim 2000 işte 98 model bir MAN'ım var, ben 5 milyar maaş veririm değil. Hesabı ona göre. Bu adamın imkanı buna göre ki bu adamın 98 model bir MAN'ı var. Yani bu adamın da gönlü ister 2020 model bir arabasının olmasını. Adamın işini bu görüyor. Bununla çalışmak istiyor veyahut da bununla çalıştırmak istiyor şoförünü. O tarzda bir açıklık getireyim. Yani kafanızdaki soru işaretlerinizi elinize, kalbinize koyarak cevaplayabilirsiniz. Ben çok bilmiş olarak sizlere konuşmak istemiyorum. Yani çok bilmişlik yapmak istemiyorum. Herkesin özgür iradesi, hür iradesi. Bu mesleği yapmak istiyorsanız gözünüzü yüksekten biraz düşürün arkadaşlar. Yani tutup da ha sen yeni başladın kesin bize yalan konuşuyorsun, ondan böyle kötü arabada çalışıyorsun. Ben yeni başlamadım arkadaşlar bu mesleğe. Size bunu her şekilde ispatlayabilirim. Ispatlanmak istenilirse. Zaten yeni başlamış bir kişiye, yani bir kişiye bu kadar sorumluluk veyahut da bu kadar şey verilmez. İlk videomda gördüğünüz gibi kendi başımıza geldik. Tabii ki yanımızda birisi olsa siz onu görmemiştiniz. Çünkü kamera açılarımız ona göre kısıtlıydı. İlk videomuz buna, işte ilk videomuz da o. Bunu artık idare edeceksiniz. O bizim ilk videomuz. An olarak orada kalması gerekiyor arkadaşlar. Yeni yeni şu anda bir aparat aldık. Aparatı deneme aşamasındayız. Şu anda aparat çekiyor bizi. Bununla beraber çekimlere devam edeceğiz. Şu anki imkanımız bunu sağladı. İlerleyen imkanlarda daha güzel, umarım daha güzel kamera vesaire, işte kafa kamerası sizlere temin edip izletebiliriz. Ve bana destek verdiğiniz için şu anda çok teşekkür ederim sizlere. İlerleyen yerlerde de bahsedeceğim zaten. Kanalımız gitgide ufaktan büyüyor arkadaşlar. 5 gün içerisinde güzel yerlere geldik. Bence bunlar sizlerin sayesinde. Sizlerden çok çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, hala bekliyoruz. Şu anda BİM'in etrafındayız. Şurada araçlar yanaştı. Normalde bekliyorlardı. Ben galiba en son gelenlerdi. Malzemeler şöyle yüklü de herhalde bir palet işi bırakmış gibi duruyor. Şurada gördüğünüz palet sanki arka tarafa doğru yatmış gibi ama inşallah bir sıkıntı yapmazlar. BİM'in olduğu arazi şu anda inşaat sahası halinde olduğu için gerçekten çok acayip bir şekilde tozlu. Kamerada belli olmayabilir ama gerçekten çok tozlu. Tozlu bir arazideyiz. Zaten inşaat sahası görüyorsunuzdur. Buraya yeni taşımış BİM. Konya Organize BİM. Boşaltım hızlı olduğunu düşünüyorum. Ben geldiğimde normalde bu sahanın içerisinde şurada yanaşan 4 araç da vardı. Hepsini bir anda aldılar. Bu arabada yük olup olmadığını bilmiyorum.
Yoksa şurada gördüğünüz iki araç var. Sonra bizim aracımız var şöyle. Bunda da zaten şu gördüğünüz baharat türü herhalde büyük bir ihtimalle. Baharat diyor. Çörek otu, toz biber, kırmızı biber filan. Evet arkadaşlar, şu anda BİM'i boşalttık. BİM'den çıktık. Çumra'ya doğru ilerliyoruz. KONYA Çumra. Oradan Ankara'ya gidecek 16 palet malzeme varmış. Onu alacağız. Ve ekstra Samsun 10 paleti varmış. Onu alacağız. Oradan tekrar dükkanımıza geçeceğiz. Şu anda hava dün ve bugün Konya'da acayip bir şekilde sıcak. Yanıyor. Onun yüzünden camlar açık. Umarım videoya kötü bir şekilde sesi yansımıyordur. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an fabrikaya geldik. Fabrikada önümde bir araç varmış. Her zamanki olduğu gibi beklemeye devam. Yüklenen aracı da göstereceğim. O da Adana'nın malzemesini alıyormuş. Şöyle arkadaşlar, bu da 10 teker. Bu da Konya'nın aracı. Yani bizim çalıştığımız firmanın şubesinin aracı. Adana'nın malını aldı. Son iki paleti aldı. Sonra biz alacağız. Bizim yük birazcık karışık. Yüklerken çekebilirsem zaten izlersiniz. Gördüğünüz üzere kapaklarımızı ve ilavelerimizi açtık. Şimdi dediğim gibi 16 palet Ankara'yı bu iki kapağa sığdıracağız. Sonra birazcık bu ön tarafı topladıktan sonra şu arkaya açacağız ilavelerini, babalarını. Buraya da bir 10 palet sığdıracağız. Attıktan sonra devam edeceğiz. Bir vardiya değişti. Saat şu an 4. Gördüğünüz üzere ikişerli attık. 2, 4, 6. 6 tane de bunun karşısında var. 12. Bir tane şuraya konuldu şimdi. 13. Bizim Ankara'nın 16 palet. Yani şu sırada bitecek arkadaşlar. Üstüne biz bir tane daha koyacak. İki de karşıya 16 palet. Bu iki kapakta bitecek. Şu arkaya da ama 12 ama 14 palet atılacak. Bizim değil, o Samsun'un. Onu atarken tekrar açarım. Şu anda akşam olmaya başladı. Zaten vardiya değişti. Gececiler yüklemeye aldı şu an. Ondan ötürü hala bekleyerek <laughs> devam ediyoruz. Evet. Şu an Ankara'nınki bitti. Öndeki gördüğünüz o 4 sıra yeşil olan, onun altında 4 sıra daha var. Zaten karşıda aynı şekilde. Şu anda da Samsun'un malzemelerini yüklüyor abimiz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar.
O da 2, 4, 6, 8, 10, 12. 14 palet olacak. Arka kapağı kastık. Yüklendikçe onu da göstereceğim nasıl olduğunu. Fabrikadan biz aracımızı yükledik. Bir güzel dükkanımıza geldik. Dükkandaki malzemelerimize yükledik arkadaşlar. Şu anda da saatlerimiz 7.30'a doğru geliyor. Herhalde yanlış değilse aracın saati. Konya'yı çıktık. Şu anda çıkışındayız. İftar vakti de yaklaştı. Bu arada arkamızda römork da var. Ben bu araçla 3-4 defa geldim yola. Ama hep römorksuz gelmiştim. Bugün römorklu nasip oldu. Takriben de komple 37 geldi arabamız. Boş ağırlığını bilmediğim için arabanın römorkla beraber. Şu anda kaç ton yükümüz var onu bilmiyorum. Gördüğünüz gibi ANKARA 240 kilometre diyor. Şimdi şu ileride bir yemek molası vereceğim arkadaşlar. Yemek molasından sonra görüşmek üzere. Çarşamba günü sabahından günaydın. Ankara'dayız. Gelmiştik. Dün akşam video çekemedim. Şöyle şu Iveco'ya, yani şu araca malzemeler aktarıldı. Bu remork. Kafanın arkadaki paletleri de indirildi. Şimdi kafayı söküp Başkent Organize'ye indirmeye gideceğiz şu malı. Yolda görüşmek üzere. Başkent Organize Sanayi Bölgesi'ne geldik. Ankara'da. Bu dünkü yüklediğimiz yükler zaten. Şimdi kapakları açtık. Bir tane portifçi arkadaşla beraber yükümüzü indiriyoruz arkadaşlar. Başkent Organize'ye indirdik arkadaşla beraber. Oradan faturamızı kestik. Şimdi ANKARA Lojistik üstüne doğru gidiyorum. Yenikent yolundayım şu anda. Kamyon garajına gidiyorum yani. Kamyon garajına gittikten sonra dönüş işine bakacağız arkadaşlar. Orada görüşmek üzere. Şöyle bir arazi yoluna geldik. Geçtiğimiz yerlerde aslında manzara çok güzeldi. Bir böyle nehir gibi bir şeyin yanından geçtik. Orada hoşuma gitti. Ondan şu anda öyle küçük bir araya geçiş atmak istedim. ANKARA Lojistik üstüne geldik şimdi. İşimize bakıyoruz. Nasibimizde varsa yükleyip çıkacağız bugün. Evet, yükleyeceğimiz yere geldik. Şu anda kayıtlarımızı yaptırdık güvenlikten. Yükleyeceğimiz yük hazır değilmiş. Hazırlanması beklenilecek. Ve önümde Kayseri'ye bir araç var. O yüklenecek. Ondan sonra biz yükleneceğiz arkadaşlar. Bu arada da saat 3'e geliyor. Yok, özür dilerim, 2'ye geliyor. 2'ye 5 var. Büyük ihtimal burada akşamı ederiz. Ben öyle tahmin ediyorum. Şöyle bir yerdeyiz hatta.
GÖRDÜĞÜNÜZ GİBİ ŞU ÖNÜMDEKİ ARAÇ VAR. BU ABİMİZ KAYSERİ YÜKLEYECEKMİŞ. BİZ DE KONYA YÜKLEYECEĞİZ. BEKLİYORUZ BAKALIM. BİZ ARACIMIZI YÜKLEDİK. ŞİMDİ ANKARA'DAN ÇIKIYORUZ. RÖMORKUMUZU DA DÜKKANDAN TAKTIK. ARACA ÇADIR ÇEKMEDİK. KASA İÇİNDE KALDI YÜK. ŞU ANDA DA OTOBANDAYIZ. SEYİR HALİNDE KONYA İSTİKAMETİNE DOĞRU DEVAM EDİYORUZ. PERŞEMBE GÜN SABAHINDAN HERKESE GÜNAYDIN. ANKARA'DAN YÜKLEDİĞİMİZ MALZEMEYİ ŞU AN KONYA'DAYIZ, İNDİRİYORUZ. AÇTIK KAPAKLARI. ARKADAŞLAR SABAH YÜKÜMÜZÜ BOŞALTTIK. ONDAN SONRA DÜKKANIMIZA GELDİK. RÖMORKUMUZ YÜKLÜYDÜ. KAMYONUMUZU YÜKLEDİK. BU ARADA ÇOK AŞIRI NEŞİR ÇALIŞTIĞIMIZ İÇİN TELEFONU ÇIKARIP DA BİR VİDEO ÇEKEMEDİK. BUNUN İÇİN KUSURA BAKMAYIN. BU VİDEONUN DA SONUNA GELMEYE BAŞLADIK. BU ARADA MANA BUGÜN AYAKKABILIK YAPTIK. YANİ YAPTIRMADIK. BİZ KENDİMİZ YAPTIK DİREKT. BURADA AMCAOĞLUM VAR. ONUNLA BERABER. BUGÜNKÜ MESAİMİZ DE BU KADARDI. ZATEN BAYRAM ÖNÜ SON SEFERE GİDİYOR ŞU ANDA BU ARAÇ. BAYRAMDAN SONRA GÖRÜŞMEK DİLEĞİYLE. ŞİMDİDEN HEPİNİZİN BAYRAMI MÜBAREK OLSUN. KÜÇÜKLERİMİN GÖZLERİNDEN, BÜYÜKLERİMİN ELLERİNDEN ÖPERİM. HAVADA DA RÜZGAR VAR. ÇOK UZATMAK İSTEMİYORUM. KALIN SAĞLICAKLA ARKADAŞLAR.